Herkese selam dostlarım. Yine bir lunc videosuyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, son dakikalar yarım saat sonra açıklama gelecek. Tabi siz bu videoyu izlerken 20 dakika sonra olacak. Sorun yok. Ben hemen size anında son dakika bu açıklamayı anlatacağım. Açıklama ne? Üretici fiyat endeksi geliyor arkadaşlar. 16.30 itibariyle Amerika'dan çok önemli açıklama gelecek. Dostlarım, buradan yine deprem felaketinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Rabbim inşallah böyle bir felaketi vatanımıza, milletimize, ailemize kimseye göstermez. Allah hepimizi kötülerden korusun, kötülüklerden korusun. Evet arkadaşlar, saat 16.30 itibariyle Lunc Coin ile alakalı bir haber değil ama üretici fiyat endeksi açıklanacak. Hem Lunc Coin'de hem de kripto para piyasasında önemli gelişmeler olabilir. Şimdi arkadaşlar, açıkçası piyasa dün geceden beri kendini yukarı yönlü fiyatladı. Şimdi gelecek açıklamada beklentinin altında olursa hızlı ileri yönlü bir hareket görebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada bakın, kripto para piyasası hala 1.1 trilyon doların üzerinde. Şimdi verilerle konuşacak olursak ona geçmeden önce hemen şunu kısa olarak anlatayım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandığı için anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmıyor, faydalanın diye anlatıyorum. Dostlar kısa tutacağım. Binance referansımla kayıt olup 10 dolar yatırıp ya da 10 dolar nakit yatırıp ya da kripto yatırıp bu 10 dolarla da alsat işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar arkadaşlar. 2000 liraya yakın bir değerde geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay bakın. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Gördüğünüz gibi burada bu da süper 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden araç kesilen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa arkadaşlar yakın bir tanıdığınızın adına yine referansımla kayıt olarak 10 dolarlık işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabileceksiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Dedim ya arkadaşlar inanılmaz bir talep oluştu diye. Bakın son 4 haftada 1850'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da 10.000'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. İhtiyacınız varsa arkadaşlar anlatması benden. Benim bundan bir çıkarım yok. İhtiyacı olan kardeşlerim değerlendirebilir. Şimdi arkadaşlar Lunc için ortadaki bariz gerçeği görmemiz gerekli. Şimdi nedir bu? Size bir denklemden bahsetmek istiyorum. Şimdi büyük balığın olduğu yerde küçük balıklar kolay kolay hareket edemez. Haliyle Bitcoin'in bir stabil hale bağlaması lazım. Yani sakinleşmesi lazım. Ondan sonra altcoin'lere bir hareket gelmesi lazım. Ama bu açıklama da çok önemli. Üretici fiyat endeksi açıklaması da çok önemli. Şimdi 16.30 itibariyle gelecek. Burada arkadaşlar olumlu, yani beklentinin altında bir veri gelirse ileriye yönlü, yukarı yönlü bir hareket görebileceğiz. Şimdi videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil arkadaşlar. Tamamen doğru bilgileri doğru şekilde önünüze getirmeye çalışıyorum.
Veri açıklanır açıklanmaz hemen yeniden videoyla sizlerle olacağım. Şimdi arkadaşlar altcoin'lerin rallisi için Bitcoin dominansı %45'in üstüne çıkması şart. Şu anda %42.7'ye geldi. Çok güzel oranlara geldi. Bayağı iyi arkadaşlar. Yani %45'lere yaklaşması hem kripto para piyasası için önemli hem de altcoin'lerin yukarı yönlü bir rallisi için çok çok önemli. Kripto para piyasası 1.1 trilyon doların üzerinde kalmaya devam ediyor. 24 saatlik hacimde 74 milyon dolar. Çok iyi. Lunc'un hacmi düşük olsa da arkadaşlar şu anda trendlerde. Sonuçta bu haberler, bu haftaki haberler çok çok önemli. Şimdi geçtiğimiz hafta biliyorsunuz ki sürekli Fed yetkilileri açıklamalar yaptı. Bu hafta da üretici fiyat endeksi, tüketici fiyat endeksi, ham mal, ham stokların hepsi, işte petrol rezervleri falan, bunların hepsinin açıklamaları yapılıyor. Ve ay başında da arkadaşlar haliyle Fed'in faiz kararına bunlar etki edecek. Çok önemli bir olay da var arkadaşlar. Ay başında Binance yakımı gelebilir. Biliyorsunuz ki dün Edward Kim, yani Lunc A yöneticilerinden biri Edward Kim güzel bir öneriyle gelmişti. İki öneriyle gelmişti. Bu iki önerinin tamamı da Binance'e görüşmeler neticesinde çıktığını inanıyorum. Binance şunu demişti: ben yakım yapacağım ama siz yaktığım coinleri tekrar piyasaya sürmeyeceksiniz. Diğer yakımlardan kendinize bir havuz oluşturup oradan kendinize para alabilirsiniz. Ama ne Binance kullanıcısını ne de Binance'ı bu şekilde mağdur etmeyeceksiniz. Ben yakacağım, siz yeniden piyasaya sürmeyeceksiniz dedi. Bu sözü alırsa yeniden ay başında Mart ayında arkadaşlar inanılmaz güzel bir yakım gelebilir. O yüzden sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakalım bugünkü açıklama önemli. Bugünkü açıklamadan sonra da Lunc'ta her şey güzel olabilir arkadaşlar. Bekliyoruz sabırsızlıkla. Açıklamayı da şu anda kenetlenmiş durumdayım. Hem sosyal medya kanallarından hem de arkadaşlar haber kanallarından şu anda ben izliyorum. Geldiği anda sizlerle paylaşacağım. Sevgili dostlarım, sizler de benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğenip lütfen kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik, beğeni ücretsiz arkadaşlar. Sizden herhangi bir cebinizden para çıkmıyor. O yüzden benden bunları lütfen esirgemeyin. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.